Hadi.
Baba, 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 baba.
Hadi.
Abi beni korkutuyor.
Of. Ya şurada 2 dakika bir Survivor seyrettirmedin ya.
Baba, abim beni korkutuyor.
Ya aşkım bak. Bir düzgün otur bakayım. Sen bana niye Survivor seyrettirmiyorsun?
Yeni başladı zaten.
Hı?
Yeni başladı.
Abin sen niye korkutsun? Dur ya gözümle.
Ya böyle şey.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Şey yapıp duruyor. Kaşını oynatıp kaldırıyor. Karanlık bir de böyle.
Karanlık mı? Karanlıkta ders çalışmaz o. Yalan söyleme. <laughs>
Ya ben mesela ışık açık desem ders çalışıyorum böyle kafasını sokuyor.
O neydi lan?
<laughs> Mesela oyun oynuyorum böyle yapıyor.
<laughs> Tamam abi. Abim belki komiklik yapıyordur sana.
Vallahi mı?
Vallahi tabii. Sen abinden mi korkuyorsun şimdi?
Ya baba. <laughs> Evet.
Allah Allah. Komiklik yapıyordur ya.
Yo.
Niye ben bir şey seyrederken her zaman böyle cıngar çıkarıyorsunuz?
<laughs> Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Bilerek yapıyorsunuz ya.
Abinin sorunu.
Abinin sorunu.
Evet.
Sen abini rahatsız etmişsindir.
Yo.
O da sana komiklik yapmıştır. Ağzın yüzünü kekelemiştir.
Bak böyle böyle.
Deli gibi mi hareket ediyor?
Evet.
Seni korkutuyor yani.
Evet.
Allah Allah. Arif gel bakayım oğlum.
Efendim?
Efendim babacığım diyeceksin.
Bak.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ne?
Efendim babacığım diyeceksin.
Efendim babacığım.
Ne yapıyorsun?
Ders yapıyorum.
Bu kız diyor ki beni korkutuyor diyor.
Değişik değişik sesler çıkartıyor.
Kendisi.
Evet. Ben de korkuttum gönderdim.
Elif aha abin şey diyor. Değişik değişik sesler falan çıkarıyor diyor.
Yalan atıyor.
Yalan mı atıyor?
Evet.
Neresinden atıyor? Bir göster bakayım.
Onun 10 kelimesinin 9'u yalan, biri şüpheli.
Yalan. <laughs> Yalanı neresinden atıyor? Bir göster bakayım.
O beyninde.
Bence ikinizinki de öyle. Ayrı.
Böyle yapıp duruyor.
O ne? Onlar nasıl hareketler?
Bak oyun oynuyor böyle geçiyor.
Oğlum asıl sorunu bir anlatır mısın sen bana?
Korkutuyor beni.
Bu arkadaşımız ses çıkartıyor sabahtan akşama kadar.
Sorun ne? Nasıl çıkarıyor ses?
Sircir böceği gibi.
Cırcır böceği gibi.
He.
Cır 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 cır.
He, sürekli bantla uğraşıyor. Kağıt kesiyor, yırtıyor.
Anladım.
Sana ne?
Peki sen ne yaptın? Elif Hanım buraya gel bakayım.
Korkuttum.
Aa.
Korkuttum.
Nasıl korkuttun oğlum sen bunu?
<laughs> Şu an yapamam onu.
Niye yapamıyorsun oğlum?
Gülüyorum şu an çünkü.
Yap.
Nasıl korkuttun oğlum? Ha? Ha? Bir korkut bakayım, beni de bir korkut.
<laughs> Abi seni korkutmamış ki ama kızım. Sana komiklik yapmış. <laughs>
Bıyıkları çok güzel duruyor.
Ay.
Yani o zaman niye korktum geldim diyorsun ya?
Direkt bıyıklar korkutuyor zaten. <coughs> Ha, korkuttum diye korkutuyor.
Üçkağıtçı mısın sen? Korkutayım diyor, korkutuyor öyle mi? Çocuğa niye deli gibi davranıp korkutuyorsun oğlum sen?
Ses çıkardığı için. Ödev yapamıyorum. 2 saattir.
Elif bak, abin haklı bak. Abin ders çalışıyor. Ödeve çalışıyor, tamam mı? Ben de burada neydi şeyin adı?
Yo. Sivigür.
Survivor seyrediyorum. Yani hepimizin bir işi var ya. Sen bildiğin bizi oyalıyorsun kızım ya.
Ben de oyalanayım.
Hadi oğlum sen git paşam. Ben bunu teselli ederim şimdi.
Hadi görüşürüz.
Sen yalancı seni. Sen sırf abini şey yapmak için böyle yapıyorsun değil mi?
Ya yalan değil. Yalan değil, korkuttu. <laughs>
Seni ben korkuturum bak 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 bak.
Abdest aldım ya sayende.
Bak. Abdest aldın sayende.
Evet.
Yani tükürük mü geldi?
<laughs>
Diye tükürük mü geldi yüzüne? He?
Ya baba ne yap?
Bak ben şimdi seni nasıl korkutuyorum bak.
<laughs> Hayır.
Gel seni teselli edeceğim gel. Gel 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 buraya.
Hayır.
Şuraya uslu uslu otur, Survivor seyredelim. Tamam mı?
Tamam.
Uslu uslu otur. Tableti ver. Tableti ver. Sen zaten oradan tablet için geldin değil mi?
Sen orada, ben burada.
Sen oradan tablet için geldin değil mi?
Yok. Sen orada.
Otur bakayım düzgün bir otur. Düzgün otur.
Evet.
Ya siz alfa kuşağının düzgün oturma gibi bir şey yok mu? Düzgün otur. Tabletle oynamak da yok. Abini rahatsız etmek de yok. Yüksek ses de yok. Bak ben de bunu sessiz seyredeceğim. Geliyor ama bak. Ama ciddiyim bu sefer. Uslu uslu oturuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.